Efendim neredeyiz? Tabii ki Baysal T V mutfağındayız. Kızım Aruşka burada efendim. Ee, tavuk yaptım ona güzelce. Şimdi kemiklerini kapıya götüreceğim. Kemik vermiyorum çünkü dişleri zarar görüyor. O beyaz e, olan e, şeyleri, e, etleri, tavuğun etini böyle tiftikleyeceğim. Kızıma vereceğim. Afiyetle yesin. E kurban olsun annesi ona. E bulaşıklar da tertemiz efendim. E burada da zaten temizlik malzemelerim var. Görüyorsunuz. Evet. Kızım tavuk yiyecek. Aruşkam. Nasıl? Güzel haşlamış mıyım? Vallahi çok güzel. Lokum gibi yaptım şimdi. Görüyorsunuz değil mi efendim? Hah. Güzelce yesin. Burada da efendim e, et kavurma var. Komşum getirmiş. Şöyle şu da beni alıkoyuyor. Similyasını bademletiyor bana. Bir gün vadilik yaptım, artık lıkmıyor bana. Evet, kavurma efendim. Yağlı, çok güzel. Görüyorsunuz değil mi efendim? Ha, biraz karıştıralım. Yok, kendi yağıyla. Biraz daha böyle pişecek. Yani suyunu çekecek. Alın size kavurma. Ya görüyor musunuz efendim? Kavurma. Şimdi kapağını örtelim kavurmamızın. Hı. Evet. E, burada temizlik yapmıştım zaten hasta olmadan önce. Temizlik bezi var burada. Burada bulaşık teli var. Burada saklama kaplarım var. E, burada da patates, e, patlıcan soyacağı var. Pratik. E, burada peril var. E, burada domestos. Öyle. Burada da cift var. Görüyorsunuz efendim. Evet, en son kavurmamızda. Bakalım. Ha, daha biraz daha böyle suyunu çekmesi gerekiyor. Evet, yağlı çok severim. Hı hı. Aruşka efendim. Şimdi bekliyoruz. Soğusun. Tavuğu. Aa, burada. Güzel tiftikleyeceğim. Tabağına koyacağım. Güzelce yiyecek tavuğunu.